Bununla ilgili başkanımıza biz kendisine durumu anlattık. Bu da bizim haklılığımızı gördü, yerinde inceledi, gördü ve bu haklı talebimizi yerine getirdi. Onun için de arkadaşlarla beraber Büyükşehir Belediye Başkanımızın yanına geldik. Artı hem burayla ilgili teşekkür etmeye geldik, Gar Meydanı'ndaki düzenlemeyle ilgili, hem de
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız bizim bu günlerimizde, zor günlerimizde nasıl yanımızdaysa biz de onun yanındayız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Minibüsçü şoför arkadaşlarımız ve hizmet edenler gerçekten şehrimizde önemli bir vazifeyi icra ediyorlar ulaşımla ilgili. Bugüne kadar ciddi bir şikayet almadık. Onun için hepinizi tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra da daha güzel çalışmaları birlikte yürüteceğiz. Malum sizlerin bir tekrar dolmuş duraklarla ilgili, yani minibüs duraklarla ilgili bir talebiniz olmuştu. Talebi enine boyuna değerlendirdik. U K M'de de geçirdik. Şükürler olsun fizik işlemleri de yaptık. Allah nasip ederse faaliyete geçiyor. Ben hayırlı olsun diyorum. Mevlam hem e, vatandaşlarımıza gerçekten oradan dolanması çok trafik yoğun orada. Yani vatandaşlarımız daha rahat bir şekilde hizmet alabilecekler. Onun için hayırlı olsun diyorum. Bir aksilik olursa tekrar inşallah gereğini yaparız.